Selam arkadaşlar. Yeni vlogdan herkese merhaba. Bugün abimin yanına geldim. Canım abimle tanışabilirsiniz. <laughs> Şehirlerimiz biraz uzak.
Merhabalar.
Ben Bursa'da, o İstanbul'da yaşıyor. Arada bir 3 saat var değil mi?
Yok, 1,5 saat. Osman Gazi'yi kullanınca.
Ama Osman Gazi'yi kullanırsa.
<laughs> Osman Gazi'yi kullanınca 1,5 saat.
Efendim. Gel.
Merve Ege'yi diyor paylaşmasın.
Gidelim.
Buraya ben de oturacaktım.
Yok. Sen böyle yanıma otur. Oraya sığmazsın kızım.
Tamam.
Ver. Tamam.
Ayaklarımı koydum.
Seferi yolcularının 4
Bir saat önceden geldik. Şimdi bekliyoruz kapıların açılmasını. Şöyle otobüslerle uçağa kadar götürecekler. Sonra bineceğiz. 7:45 geçe uçuşumuz. Bir saat falan sürüyor yolculuk. Değil mi Sıla? <laughs> Geziyor bu böyle, geziyor. Gez hadi gez. Ay, sakın oraya girme.
Lütfen dikkat. Son
Hayır. Oraya girme.
3170 Kayseri seferi yolcularının 402 A çıkış kapısından
İnci girme oralara.
Oturduğunuz koltuğun altında veya iki koltuk arasında bölme içinde ya da koltukların yanındaki konsol içindedir. Talimat verildiğinde yerinden çıkartınız. Gösterilen şekilde başınızdan geçiriniz. Bantları öndeki bağlantılarına takınız ve çekerek belinize göre ayarlayınız. Can yeleğini uçağa
Oksijen maskelerini kullanmanız gereken durumlarda oksijen maskesini takmadan önce kullandığınız koruyucu tıbbi maskenizi ve varsa yüz siperliğinizi çıkarınız.
Bindik. 20 dakika rötar yapacağız.
Teşekkür
Öyle
Dear passenger, in case you need to use oxygen mask, remove your protective medical mask and if any face before putting on the oxygen mask.
Anne nasıl baktı?
Thank you.
Ay. İstemiyor. Şöyle. Sıla uyudu. Kemerleri takamadım ama İnci'ye böyle boyama yapıyor İnci. Birazdan kalkarız. Arkadaşlar hareket etti. Birazdan şöyle size çekeyim. İnci, heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Bakalım nasıl kalkacak. Bebekken de uçmuştun ama hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Aa.
Böyle dönmüştü.
Hadi bak bakalım bize.
Havalan uçak, havalan. Havalan.
Hazır mısın? Korkuyor musun? Bulutlara çıkacağım.
Böyle dik mi olacağım?
Evet, çok bulutlara kadar.
Yatacağım mı?
İnci, hazır mısın?
Yatacağım mı? Bağıracağım anne, bağıracağım.
Bağırma. Bismillahirrahmanirrahim de. Başladı.
Çok güzel. Ben bir hiç korkmam. Uzaya mı çıkacağız? Uzaya mı çıkacağız? Uzaya?
Çok yükseldik bak.
Şimdi tek mi?
Şu an düz oldu. Şu an süzülüyor havada. Bak yerlere, evler ne kadar ufak. Görüyor musun evleri? Bulutlara çıktık şu anda.
Baba.
Çok eğlenceli.
Şimdi kalıyor. Şimdi
Evet. Şimdi hazır mısın İnce? İniyoruz. Şöyle göstereyim size. Çok hızlıyım. Çok şükür ama sağ salim indik. Şöyle hala uyuyor. Buradan servislere binip köye en yakın yere gideceğiz. Oradan da bizi dayım alacak. Görüşmek üzere.
Açan demlendi. İyi tamam ya. Neyse. Karı hazırlıyormuş da. İyi neyse onu da sen içersin. Ya da alır giderim. Ben
İnsanın ya abisi olacak ya dayısı.
Ama havada da var ya öyle abiler var ki iki tane abisi aramış bak. Üç tane abisi var kızın.
İşte biri olmasa biri, biri olmasa biri.
Biri olmasa biri. Vallahi ay gözüm.
Çok şükür ya Rabbim.
Ben öyle kalsam sokakta cücük gibi kalırım. Bunun üç tane abim nerede benim?
<laughs> Yok yok.
Allah eksiklerini göstermesin.
Herkes alır. Aynen.
Vallahi aldı her onlar da alırdı, ben olmasam yine alacaklar.
Evet. Mecbur desene.
Doşlar mecbur. He.
<laughs> Şimdi köye gidiyoruz. 5 dakika sonra köydeyiz. Demiyor ya.
İşte bak saray girişi.
Evet. Evimizin girişi arkadaşlar, geldik. Bakın bakın bakın. Bu ne anne bu kadar çiçek?
Saray girişi gibi baksana
İnci.
Böyle çiçek oldu.
Evet hadi in.
Saray girişi.
Ama saray girişi ve kapısı yani. Kapıyı da şoför açacak. Ha buradan açılmış.
Böyle dayı olduktan sonra açar değil mi?
Aha dur. Buradan açılmış.
Oo, ben gittikten sonra bayağı açmış.
Evet. İşte burası. İşte o çektiğim çilelere değdi. Ve selamun aleyküm. Dedem sesleniyor.
Ne?
Hani koş İnci dedeye. İnci o dede, baba Kemal dedene koş, Kemal dedene.
Yeni aslan.
Ha Bay Kemal.
Bu.
Oo, sen hala momurdanıyor mu ya?
Aa dedeciğim.
Oo, bir kucak be. Ay yavrum be.
<laughs>
<laughs> Evet. Girdim tabii.
Ay maşallah.
Komacan oldum bak.
Nasıl olmuş burası?
Burayı sevdin mi?
Anne bu sene
Ha, beğendin mi?
Ninocuğum. Hanimiş Nino?
He. Bak.
Kemal bu hiç biliyor mu ben gittiğimden beri?
sonunda başarmışlar.
Güzel baksana giriş miriş şuralara bak.
Değil mi dayı? Harika oldu ya. Geçen sene böyle değildi hiç.
Motoru yakarsın.
Ne oluyor ya?
Ha?
İtler kavga ediyor.
Gelir gelmez bir olay.
Kavgaya.
Çiçeklere bakın. Çiçeklere bakın. Eyvah.
Gel sana saralım.
Sararlar mı?
Kemal sen valizi al kurban.
Gel lan gel.
Tamam. Bakayım.
Gel çocuk senin bahanesiyle kaçıyor ya.
Allah. Annem, annem siz nereye geldiniz böyle? Siz nereye geldiniz? Şu an var ya arkadaşlar, size kokuyu gönderebilsem full gül kokusu. Full gül kokusu. Ay yerlere bak. Bakın salıncağı hazır. Bakın burası çam ağacı. Çam ağacına gül böyle sarmış. Mükemmel. Salıncak mı var İnci? Nasıl ama? He, özlemiş misin? Hamamımız arkadaşlar. Hak ettik bunu. Bunu hak ettik. Nino annemin kedisi. Annemin kedisi Nino. Nino. Nino çok şanslısın Nino. Çok şanslısın Nino, ben geldim.
Anne, bu sene ne kadar güzel olmuş. Sıla'ya unuttum ben.
Ay güzel kokuyor. Hani nerede ki? Aha burada.
Hemen aldı şey film çekecek.
Vallahi baba. Bu sene mükemmel olmuş.
Yani geç kaldı.
Geç mi kaldım?
Baksana yerlere bak.
Sönmeye mi düştü? Bu geç kalmış halimmiş arkadaşlar. Bu geç kalınmış hali. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hele kokusunu bir duysanız. Hele kokusunu. Ay. Bakıyorum. Çilek topladı. Çilek, çilek anneannesi.
Efendim.
Hem video çekiyorum.
Ben topladım.
Sen mi topladın?
Ne?
Çöp şeyi.
Arkadaşlar, şu an çilek savaşları yaşanıyor. <laughs> Çilek toplamıştı anne. İnci. Bal gibi. Küçücük ama bal gibi.
Hoş inci Sıla nasıl yiyor?
Yemin ederim. Ağzıma atmadan kapacaklar.
Onu.
Allah aşkına. İnci tamam ya, çilek mi görmedin?
Ay ay.
Aa!
Azıcık Sıla yesin azıcık.
Düştü.
Ay yine topları Sıla da yesin.
Arkadaşlar. Çekmiyor ki. Murat'ı arayamadım.
Evet. Kaan bak inci kahvaltı yapıyor ya.
Murat.
Dur bakayım bizim manzaraya da bak.
Murat vallahi inciyle Gizem'i sen geri getirttirebilir misin bilmiyorum vallahi.
Tamam.
Görünce inci var ya. Of.
Sıla Sıla ayağımın altına.
Ha.
Oturacağımız yer üstünü başını kemerini bir sil.